Oğlumun ayağı epey acıyor. Hareket etmekte zorlanıyor. Şimdi artık şöyle bir karton serdim altına. Şu metalleri çıkarmak gerekiyor ama yağmur başladı. Ve şu anda çörekler yapıyorum. Çay yapıyorum bu sıcak havada. Tarçınlı bir rulo yapıyorum. Çok kuvvetli şimşek çaktı. Köpeğim yağmurdan müthiş korkuyor, müthiş. Yani şimşek çakmaya başladığı anda beni koru diye böyle etrafımda dolanıyor. Hani bu kadar çok yağmurdan, şimşekten korkan köpek var mı bilmiyorum ama genel olarak hayvanlar korkuyor. Özellikle evcil hayvan sahipleri bu konuda düğünlerden, havai fişeklerden çok şikayetçiler. Çünkü hayvanların bir rutini var. Olağanüstü durumlarda aşırı tepki gösteriyorlar. O rutin bozulduğunda. Yağmur da bunlardan bir tanesi. Kızım da iyileşti, antibiyotiğini kullandı. iki miligram kullandı. Azomax. Ee, ilk zamanlar çok titriyordu. Şu kaslar sürekli seyiriyordu. Kesinlikle hiçbir şey yemiyordu. Yani tavuk bıraktım, ciğer bıraktım. Ee, özel olarak haşladım onun için. Normalde çıldırır, sadece suyunu bile çok seviyor. Ciğer haşlıyorum, suyunu veriyorum. Ciğeri kedilere veriyorum bazen. Yani sadece suyunu bile çok seven hayvan bir anda hiçbir şey yemez oldu. Sanırım onun da boğazları acıyor. Bilemiyorum. Ama şu anda iyi. Antibiyotik kullandı. Ve dinleniyor şu an. Akşamleyin oğlum gelecek. Bakalım ne yapacağız? Eve bir misafir geldiğinde benim için zor oluyor. İşte bir yandan misafirin eşyalarını al. Bir yandan bunları zapt et. Bilemiyorum artık, yapacağız bir şeyler. İnşallah bu kartonu da tırmalamazsın. Sen de kuruldun yerine maşallah. Pek seviyorsun rahatı. Ha? Akıllı seni. Tabii sokaklarda çok rezil olunca, çok aç kalınca, çok üşüyünce her konuda atılgan oluyor. İlk o koşuyor. Yağmur yağmaya başladı mı ilk kulübeyi o kapıyor. Yemek konduğu zaman ilk ee, o geliyor. Hadi bakalım, sıcacık yat burada. Süpürgeden de tohumlar filizlenmiş.